Düşmanlık gözlerinizi kör etmiş. İkiniz de sınırlarınızı aştınız. İkinizi de anlayamıyorum. Bondita ikinizin arasındaki kavgayı anlamıyor. Amca söyle bana, Bondita nerede?
Ay canına avukat bey. Bu yaptığın ne güzel bir oyun böyle ha? Ben aptal mıyım? Bu Royların gizli anlaşmasını anlamadığımı mı zannediyorsunuz ha? Görmüyor muyum? Zaten ikiniz içinde bir çıkar var ve yeğeninle ikiniz burada beraber oynuyorsunuz. Benimle oyun oynuyorsunuz. Ama ben Bondita'yı alana kadar ikiniz tutsağım olarak kalacaksınız. Hem de uzunca bir süre.
Anirudh. Hey!
Ne? Trilochan Roy Chaudhry oraya Bondita ile gitmedi öyle mi? Bu da demek oluyor ki Toprak Beyleri bir kere daha bizi aldattı. Ama Bondita Trilochan Roy Chaudhry tarafından kaçırıldıysa neden onu düğün alanına getirmedi? O zaman Bondita'nın hayatı tehlikede demektir.
Anne, bir şey yap. Ve Bondita'mı kurtar lütfen. Anne, Bondita'mı kurtar.
Merak etme. Bondita'yı kesinlikle geri getirecek.
Anne, ben de güveniyorum ama bir anne olarak elim kolum bağlı duramıyorum. Anla beni. Ne olursa olsun. Kızımı kurtaracağım. Çünkü ben onun annesiyim. Bondita'mı kurtaracağım. Onun bir annesi var. Ve hiçbir zaman yalnız olmayacak. Her zaman onu koruyacağım. Duydun mu beni anne? Her zaman. Her zaman onun yanındayım.
Sumati bekle. Durdur şunu.
Şimdi sizin hayatlarınıza karşı Bondita'yı alacağım. Tamam mı avukat bey?
Eğer gerçekten Bondita'yı düşünseydin Chandrachur, bu silahını bize doğrultmazdın. Ama Bondita'yı buradan götüren insana doğrulturdun. Bondita'nın hayatını tehlikeye atabilecek kişiye doğru bunu yapardın. Ben Bondita'yı aramaya gidiyorum. Onu kurtaracağım ve onu bulacağım. İstersen beni vurabilirsin. Hadi vur, cesaretin yok mu? Yap bunu hadi.
Anirudh Chaudhry kesinlikle Bondita'yı bulur. Ama benim Bondita'nın kalbini çalmam lazım. Onun için Bondita'yı Anirudh'tan önce bulmalıyım. Onun kurtarıcısı olmak zorundayım.
Kenara çekil, kenara çekil. Bondita. Bondita. İyi misin kızım? Bondita. Bondita.
Anne. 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 Tüm bu olanlar ne böyle?
Kızım, talihsizlik senin peşini bırakmıyor. Kızım, bu insanlar senin sesini, diline kızgın kömür koyarak sonsuza dek keseceklerdir. Buna izin vermeyeceğim. Hadi.
Anne, hiçbir şey anlamadım.
Hadi gel benimle kızım. Sana her şeyi sonra anlatırım ama şimdi benimle gel. Tamam mı?
Anne! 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 Anneme ne yaptınız? Bırak beni. Anne! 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 Bırak! Anne! Bırak beni! Anne! Bırak dedim. Bırak! Anne!
İstediğin kadar anneni çağır. Çünkü bundan sonra annen sesini bir daha asla duyamayacak. Hadi şimdi çabuk kızgın kömürü diline koyun ve bu son töreni de yerine getirelim ve sonsuza kadar sesin kesilsin. Peder, törenleri tamamla.
Somnat abi, bu yaptığın ne böyle? Unuttun mu bizim çocukluğumuz beraber geçti. Sen beni dostum diye çağırırdın. Nasıl böyle taş kalpli oluverdin? Biliyorum tamam artık hiçbir bağa inanmıyorsun ama biz bir zamanlar bir aileydik, unuttun mu?
Kes! Ben seninle ilgili tek bir bağ hatırlıyorum. O da sana olan düşmanlık. Benim için sadece bir düşmansın. Sadece bir düşman. Ve inan bana, bugün hak ettiğin cezayı alacaksın.
Hayır Somnat abi, bunu yapma lütfen. Bırak beni.
Bondita! Bana bunu açıklaman gerekiyor, öyle değil mi Somnat? Bunu Bondita'ya nasıl yaparsın?
Abi sana söylemiştim.
Bunu nasıl aklından geçirebildin? Eğer benim kardeşim olsaydın, bana ihanet etmektense benim söylediklerimi yapardın sen Somnat. Bunu nasıl yaparsın?
Amcam ve sen herhalde onun casus olduğunu unuttunuz ha? Casuslara ne yapmam gerekirse onu yaptım. Yani yanlış mı yaptım?
Evet, yanlış yaptın. Bilmek istiyorum. Soruma cevap ver hemen. Bu yaptığın sadece casus olduğu için mi? Evet Som. Bondita sence bir casus mu ha?
Onun insan olduğunu nasıl unutursun sen?
Dilinin üzerine kızgın kömür konarak sesi sonsuza kadar kesilecek.
Yeter! Size Bondita'yı cezalandırma hakkını kim verdi Somnath? Ya da siz geri kalan herhangi birine. Sen onun gücü olan sesini ondan almak istedin Somnath. Bilmiyor musun ki o gücünü zekasından ve sesinden alıyor ve sen onu Bondita'dan almak istedin. Bondita'nın mantığının önünde büyüklerin sustuğunu nasıl görmezden gelirsin ve unutursun? Ve sen aynı Bondita'yı sessizliğe mahkum etmek istiyorsun Somnath. O bir avukat. Avukat Bondita Hanım. Ve sen bunu biliyorsun. Avukat olmasa da en azından iyi bir insan olduğunu biliyorsun. Ve şunu da iyi biliyorsun ki ses insanoğluna Tanrı tarafından verilmiş bir hediyedir. İnsan bir şekilde duygularını dile getirir, isteklerini, sevgilerini sesleriyle anlatır. Sevgiyle ilgili konularda kime gittin söyle bana. Hadi anlat bana Somnath, nasıl yaparsın bunu? Sen aile sınavından geçemedin. Tuhaf olan bir durum var ki sen aynı zamanda insan insan olma sınavından da geçemedin Somnath Efendi. Burada bu uygulama yapılmayacak. Ben burada olduğum sürece kimse asla ama asla Bondita'ya elini süremeyecek. Kimse dokunamayacak ona. Bunu yapan kişinin yabancı ya da ailemden olması asla umurumda olmaz. Bu benim sizden küçük bir ricamdır. Siz de hepiniz gidebilirsiniz. Çünkü misafiri cezalandırmak gibi bir adetimiz yoktur bizim. Tulsipur'a gidin.
Gidelim.
Bondita, Bondita geldim. Arkadaşın geldi Bondita. Mutlu olmayacak mısın? Sen bunları merak etme. Ben kimsenin senin sesini senden almasına izin vermem. Hiç kimsenin.
Sen beni kurtardın. Sen benim koruyucumsun. Sen benim için bana yeni bir hayat veren kahramanım gibisin. İyi ki varsın avukat bey. Anne! Anne! Anne uyan! Uyan lütfen! Anne! Sen dur. Beni kurtardın ama anneme sakın dokunma. Anne! Anne uyan! Anne! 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 Anneciğim! Anne uyan!
Bondita, ben Sumati annenin bu durumda olmasından dolayı Somnat adına özür dilerim. Bilmiyordum ki...
Sen beni her zaman kötü gözlerden, her şeyden, her düşmandan, şeytanın ta kendisinden kurtardın. Teşekkür ederim.
Ve bugün olanlar da sana göre yanlıştı, evet. Sen benim sorumluluğumu açık yüreklilikle aldın. Doğru. Ama aynı şekle düşman gibi de davrandın. Evet. Ben avukat oldum. Bu da doğru. Ama senin düşmanlığının sonucu olarak hayatım boyunca dilsiz kalabilirdim ve bütün bunlar senin yüzünden olmuş olurdu. Annem senin yüzünden burada baygın yatıyor şu anda. Bana demiştin ki her şey değişecek. Değişti. Evet, doğru. Ama yanlış olansa hiçbir şey bu düşmanlığı bitiremeyecek Anirudh. Sen bana hep bilginin yolunu seç demiştin. Her şey eğitimle değişebilir demiştin. Doğru. Ama nefretin yüzünden ben sesimi kaybetmek zorunda kalacaktım. Sana olan sevgimden haberim var. Doğru. Ama halkın istekleri yüzünden sevgimi susturman çok yanlış bir şey. Bu cezayı düşmanlığı bitirmek için kabul ettim. Doğru. Ama sen sessiz kalmayı seçtin Anirudh. Bu yanlış. Yerime kimseyi koyamayacağın kadar önemli olduğumu söyledin. Doğru değil mi? Böyle söyledin. Doğru, doğru, doğru. Ama sonrasında casus olduğuma inandın. Düşman olduğuma. İhanet ettiğime. Yalan, yalan, yalan. Nefes alıyorum ama yaşamıyorum avukat bey. Yaşayan bir ölüyüm. Elini kalbime koy ve kalbimdeki acıyı hisset lütfen. Kendini duyacaksın biliyorum. Çünkü artık kalp atışım durdu. Senin nefretin aramızdaki sevgiyi bitirdi Anirudh. Senin nefretin aramızdaki bağı koparttı. Bağımız bitti artık. Nefretin her şeyin sonu oldu avukat bey.
Nefretin her şeyin sonu oldu avukat bey. Her şeyin sonu oldu.
Avukat Bondita, ben senin avukat beyinim. Bana arkadaşım demeyecek misin Bondita? Lütfen Bondita, senden uzaklaşmama müsaade etme. Ben çok uzak kalmak istedim senden.
Öyle mi? Sen benim artık düşmanımsın. Somnat abi bile senden daha iyi. <laughs> Yani en azından o kalbinden geçenleri söyledi. Nefret de olsa doğruyu söyledi ama sen ne yaptın? Sen ne söyledin? Sen yalanlara tutundun. Casus olduğuma inandın. Benim bir yalancı olduğuma inandın Anirudh. Hala bugün benim için konuşmadın. Eğer benim casus olduğuma inandığını söylemeseydin bunların hiçbiri yaşanmamış olurdu. Hem de hiçbiri. Ben sevgimiz için sana döndüm. Ama sen ne yaptın? Sen beni yalancı çıkarttın. Annem senin yüzünden bu halde. Biz senin yüzünden bu haldeyiz. Sırf senin yüzünden. Önce bana uçmam için kanatlar verdin. Sonra da beni yaralayıp yerin dibine soktun. Bu muydu senin istediğin?
Bondita, tüm suç benim. Ama demedim mi? Sana defalarca gitmeni söylemeye çalıştım.
Ben de defalarca gitmeyeceğimi söyledim. Çünkü senin bana verdiğin her cezaya katlanmaya razıydım Anirudh. Hepsine hem de. Haklı olduğumu bildiğim zamanlarda bir suçlu gibi kaçmamam gerektiğini senden öğrendim. Bu yalanlara sevdiğim kişi inanırken nasıl gidebilirdim bilmiyorum zaten. Ama seni aramakla hata ettiğimi anlıyorum. Benim tam 8 sene önce bıraktığım avukat bey kalbinin sesini dinler ve kalbinden geçen her şeyi söylerdi. Hiçbir şeyi esirgemezdi. Ama biliyorsun hatalıydım. Tamamen hatalı. Suçluydum biliyorum. Sen benim avukat beyim değilsin. Değilsin, değilsin.
Ama anladım ki nefret senin için her şey demek Anirudh. Nefretin insanlığından, sevgiden, her şeyden daha önemli biliyorum. O zaman Anirudh Roy Choudhary, nefretine sonsuza kadar sahip çıkabilirsin o zaman. Çünkü Bondita senin yanına asla gelmeyecek ve senin adını asla anmayacak. Artık Bondita'nın dilinde ve düşlerinde asla olmayacaksın. Bugüne kadar benim hakkımda her kararı sen verdin. Ama bundan sonra bana sadece ceza verebilirsin. Benim iyiliğim için bir daha konuşamazsın Anirudh, buna izin vermiyorum. Artık yeter. Bundan sonra ne yapacağımı kendim seçeceğim. Geri döndüğümde benim yüzümü bir daha görmeme karar vermiştin. Ben de bir karar verdim. Bundan sonra benim yüzümü görmemene karar verdim Anirudh. Sen de bunu istiyordun zaten değil mi? O zaman ne mutlu sana, beni bir daha asla görmeyeceksin Anirudh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.